Karanlık ve ürkütücü bir odada bir kamera kayıt yapmaktadır. Vay boynunda bir tasma varken ağlar ve kanar, bu sırada sunucunun sesi ona kazandığı için tebrik eder. Oyun bittiğinde eve gideceği söylenmişti. Ancak sunucu son turun zamanı geldiğini belirtir. Ardından üç kutu açılır ve Wake birini seçmek zorundadır. Wake bir kutuyu açmak için ipi çeker ve içinden bir pompalı tüfek çıkar. Sunucu Wake'ye oyun için teşekkür eder ve ipi çekerek sonunda pompalı tüfeği ateşleyen bir oyuncak aracılığıyla Wake'in ölümüne yol açar. Bu sırada dört arkadaş bir yazlık eve gelir. Burası daha önce Wames'in amcasına aittir. Amcası karısının yatırımlarını batırmasından sonra intihar etmiştir. Grup, Anita'nın doğum gününü kutlamak için tüm günü eğlenceli aktivitelerle geçirir. Akşam olduğunda James bir doğruluk mu cesaret mi, oyunu başlatır. Ancak Anita arkadaşlarının sorularına güvenmez ve pas geçer. Melissa cesaret ister ve James ona Anita'yı öpmesini söyler. Melissa kendi tercihlerini nesneleştirmesini istemediği için hayır der. James, bunun kendi evi olduğunu ve istediğini elde etmesi gerektiğini savunur. Anita da bunun kendisini rahatsız etmediğini itiraf eder. Kızlar kısa bir öpücük paylaşır. Ardından James Melissa'yı da öpmeye çalışır. Fakat o hemen geri iter. Öfkeli James işbirliği eksikliklerinden şikayet eder. Aniden dışarıdan garip bir ses gelir. Matthew bunun önemsiz olduğunu ve endişelenmemeleri gerektiğini söyler. Fakat daha fazla ses gelir. Herkes arka kapıya bakarak donup kalır. James fırsatı değerlendirip onları korkutur. Anita polise mi haber vermeliyiz diye düşünürken, James bir şemsiye çubuğu alır ve kontrol etmeye gider. Diğerleri ışıkları kapatarak ona şaka yapar, bu yüzden telefonunu kullanmak zorunda kalır. Aniden bir çığlık duyar ama sadece Melissa'nın gizlice çıktığı ortaya çıkar. O anda James bitkilerin arasında bir şey bulur ve içeriye getirir. Herkes Wames'in izlemek istediği bir kaseti olan bir kamerayı görünce şok olur. Matthew bunu ürkütücü bulur. Anita ise kaseti getirmeyi kötü bir fikir olarak değerlendirir. James ona evin kimin olduğunu hatırlatınca, Anita burada kimsenin gerçekten onu sevmediğini ve sadece parası yüzünden onunla vakit geçirdiklerini belirtir ve kaseti yok etmeye karar verir. Öfkeli James onlara bağırır ve gitmelerini ister. Anita'nın hasta annesi hakkında korkunç şeyler söyler. Şimdilik arkadaşlar yalnızca odalarına gidebilirler. Bu sırada gizemli bir kişi sessizce eve girer. James duştayken banyo kapısının aniden açıldığını görür, tıraş bıçağını alır ve savunmaya hazırlanır. Ancak karşısında yine Melissa vardır. Melissa ilgilenebileceğini söyler ve James havlunun altındakini gösterir. Fakat o sadece gülerek bunun başka bir şaka olduğunu belirtir. Matthew oturma odasındaki çöpleri toplarken, yan odadaki gölgeyi fark etmez. Kameradaki kırmızı ışığı görür ve döndüğünde gölge kaybolmuştur. Çöpleri çıkardıktan sonra Matthew üst kata çıkar ve Anita'nın baygın olduğunu görünce şok olur. Melissa'yı kontrol ettiğinde o da aynı durumdadır. Wames'i arar, ancak gizemli kişi arkadan onu iğneyle şaşırtır. Matthew Wames'i aramak için aşağı koşar ama onu göremez ve dışarı çıkar çıkmaz bayılır. Bir süre sonra dört arkadaş kendilerini bir duvara zincirlenmiş ve bir kamera tarafından kaydediliyor olarak bulur. Saldırganlarını ıslık çalarak ve bazı eşyaları hareket ettirerek odayı terk etmeden önce izlerler. James zinciri çekmeye çalışır ama başaramaz, kaçırıcıları onları güvenlik kameralarından izleyerek eğlenir. Daha sonra adam odaya geri gelir ve grup maskeli sunucu Barry'i görür. Barry bir düğmeye basarak zincirleri geri çeker, ardından gösteriyi başlatmak için geri sayım yapar ve ışıklar, izleyiciler yerine geçen mankenleri açığa çıkarır. Müzik ve kaydedilmiş alkışlar hoparlörden çalarken, Barry dört oyuncuyu izleyiciye tanıtır ve Anita, onun hayatlarının detaylarını bilmesinden şok olur. Barry arkadaşların taş kağıt makas oynamasını ister, ancak grup şaşkındır. Bu yüzden Barry reklam molası verir ve soyunma odasına döner.
Çekmeceden makas alırken yanlışlıkla elini keser. James bunun bir reality show şakası olduğunu düşünür. Anita ise şovların oyuncularına sakinleştirici vermediğini hatırlatır. Ancak James birilerinin bunu ayarladığını iddia eder. Anita ona bunun yapılabilecek tek kişinin kendisi olduğunu hatırlatır. Barry elini sarmaladıktan sonra makasla geri döner, onları öne çağırır ve taş kağıt makas oynatır. Sonuçlar birbirine karışınca, Barry önce kadınların oynamasına karar verir. Anita'ya, onu yenebilirse ödülünü seçebileceğini söyler. Anita kağıdı seçer. Barry parmak hareketiyle makas seçer ve geçersiz olduğunu kabul ederek Anita'ya ödülünü seçme hakkı verir. Makas ya da ateş. Anita ateşi seçer. İlk turda Melissa kağıt seçtiği için Barry onun ağzını açtırır ve köşelerini bir kart ile keser. Matthew taş seçtiği için Barry onun kafasına bir taşla vurur. Ardından Wames'in bir parmağını makasla keser. Son olarak bir silah çıkarır ve Anita'ya ateş eder. Ancak sadece alev çıkar. Bunun yerine zinciri geri çekerek Anita'yı duvara çarpar ve bayılmasına neden olur. Birkaç saat sonra Anita uyanır. James tekrar suçlamalara başlarken tartışma alevlenir. Aniden Barry geri gelir ve duvarda asılı acı çarkını ortaya çıkarır. Herkes merhamet ister. Bu yüzden Barry onlara bonus bir tur şansı verir. Eğer hayatlarında yaptıkları en kötü şeyi itiraf ederlerse ya serbest kalacaklar ya da öleceklerdir. Önce Wames'i sorar. James cevap vermeyi reddedince Barry ona bir bastonla kasığını vurur. James, bir araba kazasında olduğunu ve babasının suç üstlendiğini açıklar. Wames'in çarptığı kişi kazada ölmüştür çünkü James ambulans çağırmamıştır. Barry bastonla baskı yapmaya devam eder, ta ki James kurbanın adının Ashley olduğunu söyleyene kadar. Ardından Barry bastonu Anita'nın boynuna koyarak konuşmasını sağlar. Anita, annesinin ameliyatını karşılamak için bir yetişkin sitesi açtığını ve şimdi pişman olduğunu itiraf eder. Sonra Matthew, internet üzerinden insanları dolandırdığını ve arkadaşlarının internette yaptığı her şeyi gördüğünü anlatır. Yaşlı bir çifti kandırıp kimliklerini almıştır ama parayı blockchain yanlışlıkla gönderdiği için kazanamamıştır. Melissa, çalıştığı köpek barınaklarının yeterli parası olmadığını ve bazı pitbullları dövüş halkına sattığını, çünkü yok edileceklerini belirtir. Bunun ardından Barry, Melissa'yı çarkı çevirmeye zorlar. Çarkın sonucu onu bir bakış aygıtı kullanmaya zorlar ve bazı fotoğrafları incelemesi gerekir. Fotoğraflardaki üç ünlü şehri doğru tanırsa kazanacaktır. Paris'i doğru tanımlar, ikinci fotoğrafa geçtiğinde iğne yaklaşmaya başlar. New York'u tanıdığında da aynı olur, fakat üçüncüde başarısız olur. Barry, onu cezalandırması gerektiğini söyler, ancak herkes ona bir şans daha vermesi için ikna eder. Melissa tekrar bakış aygıtını kullanır ve düğmeye bastığı anda iğne gözünü deler. Herkes panikler ve çarkı çevirmeyi reddeder. Barry James için çarkı çevirir ve onun favorisini elde eder. Bir matkap alır ve Wames'in etrafında odada dolaşması gerektiğini söyler. Ancak James çok konuştuğu için hoşlanmaz. Bir madeni para atar ve James kazanır. Barry matkabı Anita'nın eline verir ve Matthew'un kulağını delmesini söyler. Yapmazsa Melissa ve Wames'i delecektir. Geri sayım başlar ve Anita'nın başka seçeneği yoktur. Matthew'un kulağını deler, dayanılmaz bir acı bırakır. İşini bitirdiğinde matkabı düşürür ve kırılır. Barry ona kızar ve kuralları bozduğunu söyler, ardından kameradan kaseti alıp soyunma odasına döner. Videoya bant yapıştırır, üzerine Matthew'un adını yazar ve aynı türdeki diğer kasetlerin arasına koyar. Birkaç dakika sonra Barry odaya geri gelir ve bu turun biraz farklı olduğunu duyurur.
Bir ekran oyunu Joker turu olarak tanıtır ve kuralları açıklar. Bir soru, herkes cevaplar ve en yüksek puan kazanır. Barry, yüz kişiye en çok hangi vücut parçasının ağrıdığını sorduğunu ve cevapları tahmin etmelerini istediğini söyler. Matthew baş, Melissa dizler ve Anita karın der. James Barry'e saldırmaya çalışır ama zincir onu düşürür. Barry çılgına döner ve kendi cevabı boyundur çünkü hepsi ona acı verir. Sonra Barry cevapları yazılı kağıtlarla gösterir. Birinci baş, ikinci kaslar, üçüncü boyun, dördüncü ayaklar. Matthew, cevapların yüz etmediğini belirtir. Barry son kağıdı bulur. Karın, kaslardan yüksek. Bu Melissa'nın kaybettiği anlamına gelir. Zincirleri geri çektikten sonra Barry hidrolik presi çalıştırır. Makine Melissa'nın üzerine iner ve kafasını iter. Ama Barry durdurur. Bonus turu ilan eder ve diğerlerine Melissa ile yer değiştirmek isteyip istemediklerini sorar, reddederler. Melissa hayatı için yalvarınca Barry presi tekrar çalıştırır ve kafasını parçalar. Ardından kaseti alır, Melissa'nın bedenini serbest bırakır ve ışıklar yanıp sönerken bedeni sürükler, kan izi bırakır. Soyunma odasında maskesini çıkarır ve Melissa'nın ağzına yaptığı şeyi kendi yüzüne uygular. Diğer izler bunun ilk olmadığını gösterir. Bu sırada James zinciri çekerken tanımlayamadığı bir ses duyar. Barry o anda geri gelir ve bir televizyon açar. Rebecca'nın bir sandalyeye bağlanmış ve işkence gördüğü videosunu oynatır. Ardından Anita'nın önüne oturur ve maskesini çıkarır. Anita özür diler ve Barry maskeyi tekrar takar. Video, Barry'nin Rebecca'yı bir motorlu testereyle öldürdüğünü gösterir. Barry odadan çıkınca James, Barry'nin tanıdık göründüğünü söyler. Anita, Matthew'un yetişkin sitesi hakkında yalan söylediğini bildiğini düşünür. Matthew bunu onaylar ve James'e Anita'nın Barry Miller şovunda çalıştığını söyler. James her şeyi ona yükler ve açıklama ister. Anita anlatır. Barry Miller eskiden çok başarılı bir oyun şovu sunucusuydu ve Anita ekibindeydi. Bir gün haberleri izlerken talk show sunucusunun tüm istismar suçlarından aklandığını öğrenirler. Çünkü mağdurlar ifadelerini geri çekmiştir. Rebecca dehşete düşer ve Anita, adamın masum olabileceğini merak eder. Lake, mağdurlardan birinin yeni araba kullandığını, dolayısıyla hepsinin muhtemelen rüşvet aldığını söyler. Rebecca, şirketlerin eski sapıkları kanalın itibarını korumak için işten çıkardığını ve Barry'nin bir predatör olduğunu duyduğunu belirtir. Onu yakalayan kişi çok para kazanabilir, bu da Anita'nın annesinin ameliyatını karşılayacak kadar olur. Anita bir kez Barry'nin kendisini tuttuğunu ve oyun oynamadığı için terfi edilmediğini iddia eder. Lake bunun yalan olduğunu düşünür. Onların konuşması, Barry'nin Anita için getirdiği pastayla masalarına gelmesi ve herkesten onun için doğum günü şarkısı söylemesini istemesiyle bölünür. Barry Anita'nın omuzlarına dokunduğunda Rebecca paniğe kapılır ve kadınlara dokunmayı bırakmasını ister. Bu da ortamı son derece garip bir hale getirir. Bir süre sonra Rebecca ve Lake, Anita'yı insan kaynaklarına şikayette bulunmaya ikna ederler. Şirket hemen ona iyi bir ödeme teklif eder ve karşılığında gizlilik sözleşmesi imzalayıp şirketten ayrılmasını isterler. Günümüzde, Barry geri döner ve James, Barry'nin sadece Anita'yı cezalandırması gerektiğini söyler. Hatta Barry'e aile parası ve babasının bağlantılarıyla yardımcı olmayı teklif eder. Barry, ailesini ve şovunu geri alacak fikriyle heyecanlıymış gibi davranır ve James'in kafasını babasına göndereceğini söyler. Sonrasında Barry, şirket avukatının kafasını çıkarır ve Anita'yı onun dilini yemeye zorlamak için kullanır. Bu sırada James zincirini çekmeye devam eder ve sonunda duvardan çıkarır. Aniden James, Barry'yi yere düşürür ve zincirle saldırmaya hazırlanır. Ancak Barry bir düğmeye basarak zincirdeki gizli elektroşoku aktive eder ve üç oyuncuyu da bayıltana kadar elektrik verir. Birkaç dakika sonra, gençler masalara bağlanmış şekilde uyanır ve karınlarında korkunç yaralar görürler.
Barry, bir sonraki oyunun kesin kararı olacağını duyurur ve Anita'nın önüne bir bıçak fırlatır. Ardından soyunma odasına koşar. Hoparlörlerden, Barry, Matthew ve Wames'in karınlarında iki anahtar olduğunu ve odadan çıkmak için bir anahtara ihtiyaçları olduğunu söyler. Anita bunu yapmak istemediğini belirtir. Ancak Barry onları orada açlıktan ölmeleriyle tehdit eder. James, eğer Anita kendisini seçmezse ona iyi ödeme yapmayı teklif eder. Başta Anita, Matthew'u seçiyor gibi görünür, ancak geri dönüp Lames'i seçer. Karınını keser ve elini içine sokar, Wames'in bedeni titrer. Anahtarı bulduğunda James ölür ve Anita kapıya koşar, ancak açamaz. Barry gülerek kapının manyetik olarak kilitlendiğini söyler ve son ayakta kalan kişinin kazanacağını duyurur. Matthew'u masadan serbest bırakır. Matthew, bıçağı alırken ikisinin de ayrılamayacağını, tek kazanan olabileceğini söyler. Anita'ya onu sevdiğini söyler ve yanağını öper, ona kazanacağına dair söz verir. Sonrasında bıçağı kendine saplar. Barry, Anita'yı kazandığı için tebrik eder ve odada uyku gazı salar. Anita uyandığında cesetler kaybolmuş ve kapı açıktır. Soyunma odasına girer, mağdurlarla ilgili tüm kasetleri bulur ve kartı çalar. Banyoda vücudundaki tüm kanı yıkar. Küçük bir yatak odasında Barry'nin karısıyla fotoğrafı ve duvarlarda ürkütücü çizimler vardır. Koridordan geçerken başka bir odada Barry'i son bir oyun oynamayı teklif ederken bulur. Korkmuş bir şekilde içeri girer ve üç kutunun önüne oturur. Barry konfeti bombasını aktive edince irkilir. Anita, Barry'nin hepsinin bu olup olmadığını merak eder. Barry, onun öldüğünü çünkü Anita'nın onu öldürdüğünü söyler. Dünyaya yalan söylediğini söylemeyi teklif eder. Ancak Barry tepki vermez, bu da onun gerçekten bir şey yapıp yapmadığını sorgulatır. Barry çılgına döner ve Anita'nın eylemleri hakkında bağırmaya başlar. Sonra ona bir kutu seçmesini söyler. Yapmazsa annesini öldüreceğini ekler. Anita sonunda bir ipi çekerek bir kutu seçer ve içinde pasta olduğunu görür. Barry doğum günü şarkısını söylemeye başlarken, Anita kartı çıkarır ve Barry'nin yüzünü kesip kaçar. Hızla dışarı çıkar ve her şeyin bittiğini düşünür. Ancak Barry elektroşoku aktive ederek onu düşürür. Barry, yüzündeki her yaranın bir cinayeti temsil ettiğini ve Anita'nın kendisi için zaten birini yaptığını açıklar. Zinciri kullanarak Anita'yı tekrar içeri çeker, başını pastaya bastırır ve birkaç saniye öyle tutar. Ancak şaşırtıcı bir şekilde içinde gizli silah yoktur. Barry, gidebileceğini ve pastanın berbat bir tada sahip olduğunu söyler. Aniden Anita'nın yüzü yanmaya başlar ve gözleri kırmızıya döner. Göremediğini söyler ve acıyla bağırarak tekrar kaçmaya çalışır. Ancak neredeyse hareket edemez ve koridorda yığılır, bedeni kıvrılarak sonunda ölür. Barry yanına oturur ve kameraya şovunun temasını mırıldanır. Bir kaset, Barry'nin talk show sunucusunu işkenceye tabi tuttuğunu ve onun kadınlara gerçekten istismarda bulunduğunu itiraf etmesini sağladığını gösterir. Ancak şirket onları ödüllendirmiştir. Ardından Barry, sunucuyu başına çekiçle vurarak öldürür.